Hicr suresinin 38 ve 39. ayetlerinde. 36 ve 39. ayetlerinde. Diyor ki Gâle Rabbi fe anzirni ila yevmi yub'athun. Rabbim diyor. Rabbim ne demek? Sahibim. Beni yaratan, yaşatan, besleyen, büyüten, her şeyimi borçlu olduğum zat demektir. Onun için bütün kafirler böyledir. Kafirleri Kur'an-ı Kerim'den tanımak lazım. Gâle Rabbi fe anzirni ilâ yevmi yub'athun. Bunların tekrar dirilecekleri güne kadar bana süre tanı diyor. Süre tanımazsa ölüp gideceğini de biliyor. Her şeyi Allah'a borçlu olduğunu biliyor. İşte bazıları zannediyor ki bu bilgi beni mümin yapar. En büyük sıkıntı o. Bu bilgi insanı mümin yapmaz. Bu bilgi herkeste var. Yani aşağı yukarı herkeste var. Herkes de aynı seviyede olmaz elbette. Şeytandaki tam. İşte bunun için burada ne diyor Allahü Teala? 500. ayet, 500. sayfadaki Casiye 23. ayette "Eferaeyte men itteheze ilahehu hevahu." O akıllı varlığı gördün mü? Yani şeytan. Kendi hevasını kendi ilahı edinmiş. Kendi arzusunu kendi ilahı edinmiş. Ve adallahullahu ala ilmin, kendisindeki o bilgiye rağmen Allah onu sapık saymıştır. Demek bilgi yetmiyor. Yani bir insan İslam'ı herkesten daha iyi bilebilir. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi ezberlemiş olabilir. Arapçası mükemmel olabilir. Hatta mesleği gereği belki müftü olur, belki bir üniversitede İslam'ı öğreten bir hoca olur falan. Hepsi olur. İşte şeytan durumunu düşünün. Ama Cenab-ı Hakk'a teslim olamaz da Allah'ın çizdiği yolun yanına kendine göre de bir yol çizerse bu kişi tam şeytan olmuş olur. Kendi nefsini tanrılaştırmış olur.
İşte bazıları der ki insanlar bilmiyor, öğretelim. Doğrudur. Tabii ki öğreteceğiz bilmeyen insanlara. Ama bakın en iyi bilen ne yapıyor? Zor olan teslim olamamaktır. Mesela iman var, bilmek var. İman kelimesi emn kökündendir. Güvenmek anlamına gelir. Güvenmek. Allah'a iman nedir? Allah'a güvenmektir. Şimdi şeytanın Allah'a güveni var mı? Yani bilmek başka, güvenmek başka. Sizi her şeyinizde bilen bir sürü insan vardır. Ama her şeyinize size güvenenler çok mu? Ya da sizin bildiğiniz, tanıdığınız, her şeyini bildiğiniz ince insanlar vardır. Ama güvendiğiniz insan sayısı çok azdır. Onun için Allah'a tam güvenmektir Allah'a inanmak. Yoksa Allah vardır, birdir, ondan başka ilah yoktur. Cennet var, cehennem var, Kur'an-ı Kerim var, şu var, tamam. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir falan. Peki teslim olabiliyor musun? Sen onun yanında kendine göre yeni bir çizgi mi çizmişsin? Yoksa o yolu mu doğru kabul ediyorsun? Onun için yani bütün, bütün kafirlerin başı sıkıştığı zaman sığındıkları tek şey Allahü Teala'dır. Çünkü hepsi biliyor. Efereeyte men ittehade ilahehu hevahu ve adallahu Allahu ala ilm. Kendi arzusunu kendine ilah edineni gördün mü? İşte Kur'an-ı Kerim'in 8 ayrı yerinde detaylı olarak bilgi veriliyor iblisle ilgili olarak. Tabi bunların hepsi kafirle mümini anlayabilmemiz için verilmiş olan şeylerdir. Ve adallahullahu ala ilm, ondaki ilme rağmen Allah onu sapık saymış. Ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi, işitmesine ve kalbine bir mühür basmıştır. Ve ceale ala basari gışave, gözüne de perde çekmiştir. Nedir bu? Bu kendisinin yapmış olduğu davranışlarla kendine öyle bir çizgi şey yapmış ki aslında bu perdeyi kendisi yapmıştır. Hepsini kendi yapmıştır. Allah da o sonucu doğurmuştur. Yani şuna benzer. Siz terli terli, rüzgarlı bir havada dışarı çıktığınız zaman hasta olursunuz. Sizi hasta eden Allahü Teala'dır. Çünkü o neticeleri onun yaratması lazım. Siz yaratamazsınız. Ama o şekilde dışarı çıkan kişinin hasta olacağı kuralını Allahü Teala koymuştur. Siz çıkarsınız, Cenab-ı Hak da sizi hasta eder. Dolayısıyla siz gözünüzü kör etme, kulağınızı sağır etme, kalbinizi mühürleme konusunda gereken gayreti gösterdiniz mi Cenab-ı Hak da o neticeyi yaratır.
Femen yehdihi min ba'dillah. Allah'tan sonra bunu hidayete gelmiş sayacak olan kimdir? Sen kendi kendini doğru yolda kabul et. Ya da bütün dünya seni falan hazretleri filan hazretleri diye şey yapsın. Öldükten sonra da kabrini hac mekanı yapsınlar. Cenab-ı Hakk'a karşı bir şey değişir mi? Efela tezekkerun diyor. Asıl bu. Efela tezekkerun. Tezekkür etmez misiniz? Bu ne diyor Allahü Teala? Bakın bunun bilgisi hepinizde var. Hepiniz bunu kavrayabilecek bir bilgiye sahipsiniz. O zaman bu bilginizi kullanın diyor Allahü Teala. Bu bilginizi kullanmaz mısınız? Bilmekle yapmak, teslim olmak aynı şey değil.